Evet, merhaba, ben Edip. Arkadaşlar, şurada Rusya'da müzedeyiz. Müzede şurası Adem Havva Müzesi. Yalnız burası e, biraz sakıncalı. Az önce ben kayıt yaptım ama genel olarak açamam. Şöyle göstereyim. Adem Havva Müzesi. İçeride e, bir sürü erotik şeyler var. Dolayısıyla size gösteremeyeceğim. YouTube kuralları gereği. Rusçası olan varsa buradan okuyabilir. Durdursun, okusun. Evet. Bunu bir ressam ya da heykeltraş mı diyor, ressam diyor. Aşağıya girdiğinde artı on sekizli şeyler var. O yüzden gösteremeyeceğim. Evet, şuradan sırayla gidelim. Burada güzel müzemizden. Çok güzel bir müze arkadaşlar. İnanılmaz. Ben hayatımda ilk defa bu kadar güzel bir müze görüyorum. İşte Rus Çarlık zamanından kalma. İşte burada altta bilgileri var. Yalnız süremiz kısıtlı olduğu için, yani daha doğrusu süre derken dışarıda araba park ettik. Onların süresi kısıtlı. O yüzden hızlı olarak geçeceğim. Bu Katarina falan mıdır abicim? Bakalım. Ha, sökülmüş. Evet, Katarina. Ya neyse. Evet, Rus tarihini bilenler şey yapsın abi. Gerçekten harika. İnanılmaz mekan. Şimdi ben bunların hepsini okusam zaman dev gibi, dev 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 yapmış adam, yapmış abi. Adamlar yapmış. Burası gerçekten harika yer abi. Abi kaç metre? bir, iki, üç, dört, beş, altı metre falan boyu var. Adem Havva gerçi bu kadar yüksekmiş ama Adem Havva burası. He? Katarina orada mı? Şu Katarina değil mi orada gösterdiğim? O da Katarina. Bu kim? Burada yazıyordur zaten, dur. First name Katarina ikinci, ikinci Katarina'ymış. He, tamam. Gel abi. Ha? Bu kaçıncı Katarina bu? Bu e, Katarina birinciymiş. Şu ikinci, şu birinci Katarina. Bu zat kim?
Bunun adı neymiş? Emperor Pavel. Ha, birinci Petro. Petrovic. Yıllarda orada yazıyor zaten. Petrovich'e bak. Bu zat kim? Yazıyor. Hepsini arkadaşlar çok büyük. Çok büyük, gerçekten çok büyük. Bu da Katarina'dır. Değil mi? Bu Maria Fedorovna'ymış. Güzel hatunmuş. Evet. Bu kaçıncı Katarina'ymış? Ha, bu Katarina, bu da Katarina. Şöyle iyi görünüyor mu? Şöyle yapayım. Evet. Bu zat kim? Ayakkabılar da şahaneymiş ha. İsa mı la o? Bu başka bir Katarina'dır. Kamera elimi kapatıyor ya, gerçi neyse. Evet. Burada da bu var. Abi heykeller büyük olduğu için elimi yukarı aşağı indir indir. Parmaklarım ağrıyor. Ha, ikinci Alexander mı bu? Abi şuna bak kaç metre ya. Anne. Oy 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 oy. Alexander'ı biraz geriden çekebilir miyiz? Sığmıyor kaldıracı. Alexander. Adem Havva validemizden bile geç Adem. Biliyorum biliyorum. Adem kırk beş metreydi biliyor musun? Yalnız bu on metre.
Dalga dalga işte.
Şu Pushkin'di değil mi?
Evet.
Bu da Pushkin. Pushkin. Ha, Alexander Pushkin. Evet. Hatırlayanınız varsa abi. Ayağa bak anasını satayım. Bunlar olsa olsa Adem ve Havva'nın çocukları olur. Oha. Bu dağdan büyük ya. Bu kim? Bu kim?
Napolyon'a benziyor.
Ayağında yazıyordur.
Yazmıyor.
Aa, yazmıyor mu?
Adem ve Havva ne oldu yer? Ne abi?
Birinci Alex.
Birinci Alexander mı? Birinci Alexander'a boya bak abi. Dona bak herif ya. Orada da var. Abi bitmez burası ya. Sabahtan akşama kadar video çekeriz. Sabahtan akşama kadar video çekilir bu müzede. Biz sadece şeye geldik. E, ortasındaki merkezi yere geldik. Bu Romanov arkadaşlar. Romanov. Son e, şey Çar. Yazık bu adamı çok kötü öldürdüler ya çocuklarıyla birlikte. Ha?
Shostakovich.
Çostakoviç mi?
Shostakovich.
Şu herif mi? Çostakoviç. Ah, kollarım ağrıdı ya. Şurada ha bu da Romanov herhalde. Ha, çocuklara bak, bunların hepsi öldü. Ha? İşte bak, bu çocukların hepsi öldürüldüler biliyor musunuz? Yekaterinburg'da. Yazık ya. Şu eşi Alman asıllıydı bak.
Bunları komünistler katletti.
He, komünistler öldürdü. Yazık. Bu çocuklar falan yazık ya.
Bunlar da dört şövalye.
Ha bunlar mı? Evet.
Fransız Dumas var ya yazıcı. Dumas.
Hı hı.
Dört şövalye hikayesi o işte.
Ne biliyorum biliyorum. Bu Yaşuklu kimmiş?
Bakayım anlayamadım. Kandinsky.
Kimmiş?
Vasily Kandinsky.
Bu mu?
Malevich.
Bu da Malevich.
Kazimir Malevich. Malevich'in işte dörtgen.
He.
Dörtgen.
Aa bak burası. Şurası arkadaşlar, az önce burada video çektim. Yalnız artı on sekiz olarak yayınlayacağım. İçeride e, çok erotik şeyler var. Bak buradan biraz görünüyor. E, yani YouTube yasalarına uymadığı için. Onu ben artı on sekiz olarak yükleyeceğim. İçeride sevişen sevişene. Her şey var. İşte bir tane e, heykeltıraş mı yapıyor bunları değil mi? Yapmış. Kim dedin sen?
Gürcü Zurab Tseretelli.
Kim?
Zurab Tseretelli.
Zurab Tseretelli.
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 Nereli adam?
Gürcü.
Gürcüymüş. Adamda ne fantazi varmış ya.
otuz iki.
İçerisi manyak arkadaşlar. Yani dediğim gibi video çektim, size yayınlayacağım. Yalnız şey artı on sekiz olarak yayınlayacağım. YouTube şey yapmaz. Karşıda gördüğünüz az önce bak uzaktan alayım arkadaşlar gezdiğim yerler. Evet, şu Romanov ailesi. Bunlar hikayesini duyduğumda gerçekten çok üzüldüm. Şu kızları falan. Adamın kızları var. Şu bir tane oğlu var. Oğlu zaten kan hastasıydı. Kızlarını da zaten işkenceyle öldürüyorlar. Eşi zaten Alexander. Alman asıllıydı. Alman asıllı olduğu için kadın çok dışlanmış. Romano. Yazık ya. Oha yukarıda abi nereye baksan heykel var ya. Kafan nereye çevirsen heykel çıkıyor.
Kartal. Bizim hava kuvvetleri.
O da Gürcü yazıları.
Yukarısı. Ha doğru, Gürcü yazıyor değil mi? Dur bakayım, zoom yapılıyor mu? Evet, Gürcü. Aa, bu adam helal olsun ya. Yapmış. Bak demin gezdiğim yerlerin şeyi uzaktan görünüş arkadaşlar. Bak Adem Havva'nın orada yılanı var, görüyor musunuz? Adam orada ulan din insana neler yaptırıyor ya. Ha, İsa'yı da koymuşlar işte. İsa yine orada. Ah, İsa uçuyor herhalde. Uçmadan olmuyor biliyorsunuz bu işler. Arkadaşım kolum ağrıdı. Tutamıyorum kamerayı. Artık kameraman lazım. Evet. Bakın şu şuradan görüyor musunuz? Kızlar da geziyor. Gezin bakalım. Gezin, gezin, gezin. Bak orada az önce gezdiğim yer. Tıslıyorum çünkü kolum ağrıdı. Tutamıyorum. Keşke çöp getirseydim. Stick var ya bir tane. Onunla şey yapardım. Tutardım. Evet, bu kadar yeter sanırım. İçeride arkadaşlar. İçeride aslında çok daha şeyler var. Güzel e, heykeller falan var. Onları şey yapacaktım. E, göstereceğim ama yalnız şöyle bir şey var. İçeride çok fazla. Göster göster bitmiyor. Şimdilik buraya şey yapayım. İlerikisinde ikinci bölüm olarak çekeyim. Çekebilirsem kolumun ağrısı geçerse.